Konuşacağız. Çok değerli ve tecrübeli iki
Bir prevalans sıklığı var ama dünyada ortalama astım prevalansının sıklığının %4'lerde. 2019 yılında astımın tahminen tüm dünyada yaklaşık işte 262 milyon kişiyi etkilediğini, aslında bu ölümlerin her üç ölümden ikisi önlenebilir ölüm ki çok net anlaşılacağı gibi ölümler genellikle de gelişmekte olan fakir ülkelerde olduğunu biliyoruz. Yetersiz olduğunu biliyoruz. Birebir bir ilişki olduğunu biliyoruz ölümlerle ilgili ama biz bugün örneğin anti-interleukin 5 değerli meslektaşlarım, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz bugün sempozyumuna hoş geldiniz. İşte semptomlarını değerlendiriyoruz, gece uyanmalarını değerlendiriyoruz, aktivite kısıtlanmalarını değerlendiriyoruz. Ama bunların tedavi uyumuna hastanın uyum göstermemesi, doğru tedavi kullanmaması ya da eşlik eden komorbiditeleri görüyorsunuz, hem inspirium halkasının hem de ekspirium halkasının düz çizdiğini görüyorsunuz. Bu hastanın zaten tanısı baştan yanlış konmuş. Bu hasta astım tanısı değil. Hakikaten bu solunum fonksiyon testi. Başlangıçta olmazsa olmamız tabii ki bir de inhaler teknik. Çünkü biz hastaya
Profesör Doktor Kurtuluş Aksu da Ankara
Antitripsin enzim replasmanı yapamıyoruz. Homozigot olacak ve donörlerden, canlı donörlerden alındığı için.
Arkadaşım sizlerle paylaşacak. Bu benim çıkar açıklamam, araştırma desteği olsun, danışmanlık ya da bilimsel konuşma koyduğumuz bir astımda olmayan ama yıllardır astım tanısı takip edilen bir hastaydı. Bu semptom paternini gösteriyorsa, solunum fonksiyon testinde obstrüksiyon ve geri dönüşülebilir bir obstrüksiyonu gösteriyorsanız astım tanısını çok büyük oranda koymuş olursunuz. Başlayabilirsiniz. O halde doğru tanı koyacağız, doğru inhaler teknikle hastaya ulaşacağız ve
Gururunu yaşıyoruz. Akciğer sağlığı dendiğinde ülkemizde gerçekten hastalıkları, dahiliye gibi branşların da yer aldığı bir zorlu süreç yaşadık.
Uyku sağlığın altın anahtarıdır. Tüm dünyada tüm insanların sağlıklı uyuma hakkı vardır. Bu yıl Dünya Uyku Konfederasyonu bir slogan yayınladı. Küresel sağlık için uyku eşitliği. Bu yılki sloganımız bu. Tüm dünyada insanların sağlıklı uyumasına ihtiyaç var. Çünkü sağlıklı uyanıklık için sağlıklı uyku gerekiyor. Sağlıklı uyku için de uyku sırasında da sağlıklı nefes alıp vermek gerekiyor. Bugün tüm dünyada bildiğimiz bir uyku apne hastalığı var. Uyku apne hastalığının anlamı şu: kişi uyuduğu zaman rahat nefes alamıyor, nefesi duruyor demektir. Rahat nefes alamayan kişi rahat uyuyamazsa ertesi günde sağlıklı bir uyanıklık yaşayamaz. Ve tüm sağlığını etkiler. Bu tüm beden sağlığı, ruh sağlığı, beyin sağlığı, bütün trafik kazalarının, iş kazalarının altında uyku apnesi yatmaktadır. Bu o kadar önemli bir konu ki tüm Avrupa Birliği ülkelerinde ve bizim ülkemizde yasal bazı düzenlemeler yapıldı. Örneğin sürücü belgeleri için insanların uyku apnesi olmaması gerekiyor. Uyku apnesi var ise de tedavi olup öyle sürücü olmaları gerekiyor. Yoksa tüm trafik kazalarının altında bunlar yatıyor.
Bizim yasalarımıza göre bu yıl 31 Aralık 2024 tarihi eski sürücü belgelerinin son tarihi. Yani eskiden biz bir sürücü belgesi alırdık. Bu ömür boyu geçerli olurdu. 2016 yılında çıkan yasayla birlikte artık sürücü belgeleri eğer ağır vasıtaysa 5 yılda bir, diğerleri ise 10 yılda bir yenilenmek zorunda ve her yenilenişte de bir sağlık raporu alınması gerekiyor. Bu sağlık raporlarında artık uyku apne sendromunun sorgulanması yasal bir zorunluluk. Uyku apneli kişilerin direksiyon başına geçmemesi lazım ya da geçeceklerse mutlaka tedavi olup ondan sonra geçmeleri gerekiyor. Bu nedenle ben sürücü belgelerine herkesin bir göz atmasını istiyorum. Özellikle obez kişiler, uyku apnesi obeziteyle birlikte oluyor çoğunlukla. Hipertansiyon olan kişiler, hipertansiyon ve obezite uyku apnesinin birlikte gittiği iki bozukluk. Hipertansif hastalarımızın tümünde uyku apnesini araştırıyoruz. Obez hastalarımızın tümünde uyku apnesini araştırıyoruz ve onların yılbaşı gelmeden mutlaka bir hekime, en azından aile hekimlerine müracaat ederek uyku apnesi testi gerekiyorsa mutlaka bunları yaptırmalarını öneriyoruz. Çünkü uyku apnesini tedavi ettiğimiz zaman sadece trafik kazalarını önlemiyoruz. O kişinin yaşam kalitesini de arttırıyoruz. Rahat nefes alan kişi uyku sırasında sağlıklı bir yaşam sürmeye başlıyor. Sabah uyandığı zaman yorgun uyanmıyor, dinç uyanıyor. Ve sabahları olan baş ağrılarından kurtulmuş oluyor, gece uyanmalarından kurtulmuş oluyor. Konsantrasyonu daha yüksek oluyor. Kişilerin kalp sağlığı düzeliyor, karaciğer sağlığı düzeliyor, beyin sağlığı düzeliyor. Uyku apneli kişiler unutkan olurlar, sinirli olurlar, kişilik bozuklukları olur. Bütün bunların çözülmesi için rahat nefes almak gerekiyor. Çünkü sağlığın altın anahtarlarından bir tanesi oksijendir, temiz havadır. Aldığımız her nefes kanımızı temizler ve her birimiz her saat yaklaşık 1000 defa nefes alıp veriyoruz. Ama farkında bile olmuyoruz. Ne zaman kişi nefes aldığının farkına varırsa o zaman nefes darlığı başlamış demektir. İşte gece uyku sırasında horlamak da nefes alışverişin belirgin olması demektir. Horlamak bir nefes darlığıdır. Horlayan kişiler uykuda zor nefes alıyor demektir. Ve bu sırada da nefesleri durursa da işte tehlike çanları çalmış demektir. Uykuda kişinin nefesi ne kadar sık durursa ve ne kadar uzun süre durursa sağlığı da o kadar fazla etkilenecek demektir. Bu yıl Dünya Uyku Günü'nde 15 Mart'ta tüm dünyada bu konuda bir duyarlılık oluşması için bilinçli bir hale gelebilmesi için çeşitli etkinlikler yapılacak. Niçin 15 Mart diye sorarsanız her yıl gece ile gündüzün eşit olduğu 21 Mart tarihinden bir önceki Cuma gününü tüm dünyada Dünya Uyku Günü olarak ilan ettiler. Biliyorsunuz 21 Mart'ta gece ve gündüz eşit olur. Bu insan sağlığında da Bazı şeylerin sembolizasyonudur. Kişinin çocukluk dönemiyle erişkinlik dönemi ve yaşlılık döneminde uyku uyuma mimarisi de değişir. Yeni doğan bir bebek günde 16 saat, 18 saat uyurken sağlıklı bir erişkin 6 ile 9 saat arasında uyuması yeterlidir ve gereklidir tabii aynı zamanda da. İşte dünyanın geceyle gündüzün nasıl birbiriyle dengeli halde değişmesini görüyor isek uyku ve uyanıklığın da bu şekilde dengeli olması gerekiyor. Dünya uyku gününde tüm insanlarımızın eşit şekilde uyku sağlığı açısından eşit fırsatlara sahip olmasını istiyoruz ve insanlara bu konuda destek verilmesini istiyoruz. Tabii vardiyalı çalışmalar var, birçok sorunlarımız var. Biz bütün bunları burada Akciğer Sağlığı Kongremizde bu konuları da tartışıyoruz. Türkiye'deki tüm göğüs hastalıkları uzmanlarımızla dünyadaki yeni gelişmeleri paylaşıyoruz ve yeni bilgilerle hizmet vermeye devam edeceğiz. Gece sahura uyanmak gerçekten dini açıdan gerekli ve sağlık açısından da gerekli. Uyku gece sabaha kadar sürekli tek bir şekilde devam etmiyor. Bizim sağlıklı bir uykumuzda gece sabaha kadar kişi 4 ila 6 kez döngüler yaşar. Bu döngü dediğimiz şeyler her birisi yüzeyel uyku, derin uyku ve REM uykusundan oluşan bir döngü yaklaşık 90 ila 120 dakika arasında sürmektedir. Ve 120 dakikada bir, yani her 2 saatte bir kişi bir döngü uyur. Ve bu döngü gece sabaha kadar 4 ila 6 kez tekrar eder. Sağlıklı bir döngü bittikten sonra ikinci bir döngüden önce kısa bir uyanma dönemi vardır. Bu kısa uyanma dönemleri sahur dönemine denk geldiği zaman uzun bir uyanma dönemi olacaktır. Kişiyi etkilemeyecektir. Eğer sahur sabaha karşıysa, daha sonra uyumayacaksa zaten sorun yok. Ama uyuyacaksa da en az 1-2 saat daha uyuyabilecek bir ortamı olmasını biz öneriyoruz. Sağlıklı bir döngü için çünkü yaklaşık 2 saatlik bir süreye ihtiyacımız var. 2 saat, 4 saat, 6 saat gibi uykuyu bölebilirlerse bir sorun olmayacaktır. Ve sahurda kişinin uyanması onun uyku sağlığı açısından çok sıkıntılı olmayacaktır. Tabii mümkün olduğunca akşam erken yatmalarını öneriyoruz ve uykusunu aldıktan sonra da kişinin günlük hayatında herhangi bir sorun olmayacaktır.
Tedaviyi kullanırken inhaler tekniğini gözetmiyorsanız, tedavi uyumunu gözetmiyorsanız çok ve yüksek tedavi almasına rağmen kontrolsüzdür.